En başından itibaren aşina olunan, görsel olarak hafızalara kazınan toptan fiyatına perakende satış sloganını Bim sessizce mağaza tabelalarından ve reklam araçlarından kaldırdı. Çeyrek asırı aşkın aşina olunan ve göze hoş gelen Bim logosunun hemen altında kırmızı alt çizgili iki satır halinde toptan fiyatına ve perakende satış sloganı neden kaldırıldı? Bim el mi değiştirdi? bin dokuz yüz doksan beş yılında yirmi bir zincir market olarak faaliyete başlayan Bim Birleşik Mağazalar A Ş, iki bin yirmi bir yılı itibariyle perakende sektöründe bir numara olmuş, elli iki bin çalışanlı, kendine özgü marka profilini barındıran indirim marketidir. Kurucuları arasında merhum Cumhurbaşkanımız Turgut Özal'ın kardeşi merhum Korkut Özal, en zengin iş adamlarından Cüneyt Zapsu ve Mustafa Latif Topbaş ile Yasin El Kadı, Mehmet Fatih Saraç yer almıştır. Bim yeni konseptiyle de daha önce olduğu gibi yine kendine özgü bir model ile karşımıza çıktı. Günümüzde alışveriş iştahını, ürünlerin çok çeşitliliği ve mağazanın görsel dekorasyonu artırıyor. Bu sebeple de Bim görsel açıdan devrim kararı aldı. Benzeri uygulamayı A yüz bir'de görüyoruz. A yüz bir zincir marketleri de yavaş yavaş mağaza renklerini açık mavi tonundan kurtarıp koyu gri renge çeviriyor. Ancak sosyal medyada Bim'in yeni mağaza dekorasyonu beğenilmiş fakat eski logosunu geri getirilmesi istenilmiştir. Zincir mağazalardaki bu değişimin ürün fiyatlarına da bir nebze tüketici lehine değişime uğraması bekleniyor.